Merhabalar Sektörün Aynası izleyicileri, Aydın'daki turumuza Demircanlar Gıda ile devam ediyoruz ve yanımda Demircanlar Gıda'nın şirket ortağı Sayın Ferhat Bey var. Hoş geldiniz Ferhat Bey.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Öncelikle teşekkür ediyorum programımıza konuk olduğunuz için. Ee, bize biraz kendinizden bahseder misiniz? Sizi tanımak isteriz öncelikle.
Bahsettiğiniz gibi ismim Ferhat Demircan.
Hı hı.
iki bin bir yılında şirketimizi kurduk. Değişik e, faaliyet alanlarımız var. iki bin on bir yılında da gıda işinde de faaliyet göstermeye başladık.
Ne tarz ürünleriniz var peki?
Şimdi şöyle, ne tarz ürünlerimiz var? Biz bu konuda nasıl bir girişim yapacağımızı düşünürken ben daha önce İstanbul'da yaşadığım zamanlarda ve Kuşadası'ndaki otelimizde yönetimde bulunduğum zamanlarda pazara çıkmanın sıkıntılarını çok yaşıyordum. Hani zamanımızı pazar masrafında harcamanın çok problem olduğunu söylüyordum. Bunu e, şirket olarak toplandığımızda yönetim kurulunda konuştuk ve sağ olsunlar kabul edildi. Pazar masrafı nokta com üzerine bir site kurduk.
Hı hı.
Sitemiz ne yapar? Pazarda alacağınız tüm ürünleri, işte daha fazlasıyla bir de yuvarlamadır, nar ekşisidir, o tip şeylerin Ege bölgesinden taze bir şekilde büyük şehirde yaşayan kitleye hitap etmesi için kurulan bir site bu.
Evet. Hı hı.
Ürün çeşitlerimiz domatesden salatalığa, turşulardan, zeytinyağlarından, baharatlardan her çeşit ürünümüz var. Yani siteye girildiğinde acaba şunu nereden alabilirim gibi bir sıkıntı olmuyor. Yani her şeyi seçip alabiliyorsunuz orada.
Peki internette yapılan alışveriş için bir kotanız var mı?
Hayır, kesinlikle. Yani sadece ve sadece bir domates, bir salatalık veya çok ucuz miktarda bir ürün siparişi de geçilebilir.
Evet.
Bir kotamız yok. Kapıda ödeme şekliyle veya işte kargoda teslimat şekliyle alabiliyorlar.
Rahatlık sağlıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Sitenize destek şekli nasıldır?
Sitemizde yirmi dört saat canlı desteğimiz var.
Evet.
Yoğun olanlar maillerle ulaşabiliyor.
Hı hı.
Müşterilerimize, sabit müşterilerimize mail atarak standart her hafta fiyatlarımız değiştiği için yeni fiyatlarımızla mailler atabiliyoruz. Haftanın ürünleri şeklinde maillerle ulaşıyoruz müşterilerimize.
Her kesime hitap eden ürünleriniz mevcut değil mi?
Tabii ki yani fiyatlarımız zaten çok cazip olduğu için hem
Evet, fiyat aralığını da öğrenmek isterim.
fiyatlarımız haftalık değişiyor, artı her kesime her şekilde hitap edebiliyoruz. Yani normal bir çocuğun dahi siparişlerini geçebileceği, pazar masrafı olayını çocuğunuzun dahi yapabileceği bir site.
Evet. Peki ürünün geri dönüşümü ne zaman gerçekleşiyor?
Sipariş bugün verildiği zaman ertesi gün sabahtan kargo elinizde oluyor. Yani bir günden daha az diyelim.
Evet.
Akşam üzeri dörtte beşte de verseniz ertesi gün sabahleyin ürün elinizde.
Hı hı. Ürünleriniz tamamen doğal mı?
Tabii ki tamamen doğal.
Herhangi bir aracı firmadan geçmeksizin köylülerden alınmış ürünler ve doğal ürünler.
Evet. Peki ürünlerinizde aracı var mı?
Hayır. Az önce de söylediğim gibi yani kesinlikle bir aracı olmaksızın köylülerden alınmış hem Ege'nin hem Ege'nin doğal ürünlerini alıyorsunuz hem de aracılarla işte pazarlarda gezmiş ürünler almıyorsunuz.
Köylülerden alınıp direkt. Evet.
Yani doğal ve temiz hijyen ürünler alıyorsunuz.
Pazar masrafında hangi bölgelere hizmet sunuyorsunuz?
Pazar masrafında İstanbul, Ankara ağırlıklı olmak şartıyla bütün Türkiye'ye hizmet sunuyoruz. Hatta ve hatta otelcilikten tanıdığımız yurt dışındaki müşterilerimize bile, hatta arkadaşlarımız diyelim, onlara bile ürün gönderebiliyoruz. Sıkıntımız yok.
Çok güzel. Peki internet sitenizde nasıl alışveriş yapılıyor ve ödeme şekli nasıl?
Şöyle nasıl alışveriş yapılıyor? Sitemize giriyorsunuz.
Hı hı.
Ürünlerimizi sepetinize ekliyorsunuz. Sepetinize ekledikten sonra siparişinizi veriyorsunuz. Ödeme şekli şöyle ki e, yani hiç müşteri nasıl isterse biz öyle yapıyoruz. Yani ister kapıda ödüyor, ister kartla ödüyor.
Kolaylıklar sağlıyorsun.
Evet, her türlü kolaylığımız var. Artı şöyle de bir şeye değinmek istiyorum. Yani ürünümüzü aldı, baktı, beğenmedi, tamamen iade şansı da var.
Hı hı.
Ertesi gün arayıp ben ürününüzü iade etmek istiyorum da diyebiliyor. Ege bölgesinden üretilen bir ürün İstanbul'a giderken belli bir ardiye, belli bir nakliye taşıyarak tazeliğini kaybetmiş bir şekilde gidiyor.
Hı hı.
Bizim sitemizden alınan ürünlerde herhangi bir sorun yaşamaksızın, yani bir günde evinize kargo şeklinde ve doğal tazeliğiyle geliyor. Yani bir kere denemelerini söyleriz. Yani bir kere deneyin, memnun kalmazsanız geri malınızı iade edin.
Peki, çok teşekkür ediyoruz tekrar.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, Sektörün Aynası izleyenleri, Demircanlar Gıda'dan şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Bizi izlemeye devam edin.